Samsun'da otomobilin iş makinesine çarptığı trafik kazasında bir kişi yaralandı. Kaza Samsun'un Atakum ilçesi Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'nda saat 09 sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ümit Korkmaz'ın idaresindeki otomobil sürücüsü öğrenilemeyen bir iş makinesine çarptı. Kazada otomobil sürücüsü yaralandı. Otomobilden çıkarılan yaralı ilçedeki özel bir hastaneye kaldırıldı. Kazanın ardından otomobilden yola motor yağı aktı. Eğilimli yola dökülen yağ diğer araçlar için tehlike oluşturdu. Görevliler yola toprak atarak diğer araçların kaymasını önledi.
Emrah.